Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım bayramınız güzel geçmiştir. Birazcık aradan sonra yeniden güzel tariflerle karşınızdayım. Ee, bugün çok güzel bir makarna böreği tarifiyle geldim. Canınız su böreği istediğinde hiç hamur açmayla, yufkayla uğraşmadan pratikçe yapabileceğiniz çok güzel, çok da lezzetli bir makarnadan su böreği yapacağız. Hemen tarife başlıyorum. bir litre kaynayan suya birazcık tuz ekleyip yarım paket makarna ekleyip haşlanmaya bırakıyorum. İstediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz ama böyle çok kalın değil de ince yapılı makarnalardan kullanırsanız daha güzel olacaktır. Hemen sosunu yapmaya başlayalım. iki tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ yumurtanın üzerine alalım. Ee, eğer varsa biraz erimiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Lezzetini biraz daha artıracaktır. Ben e, kullanmadım. Yumurta ve sıvı, sıvı yağı çırpalım. İyice çırptıktan sonra şöyle yarım su bardağı süt ekleyeceğim. Sütü de iyice çırpıyoruz. Sosun iyi karışması, yumurtanın içerisinde bütün olarak kalmaması önemli arkadaşlar. İyice çırpmanız önemli. Şimdi birazcık lezzetlendirelim. Birazcık karabiber ekleyelim. Makarnalar haşlanırken tuz eklemesi yaptım ve peynirimin de tuzlu olduğu için tuz eklemesi yapmayacağım ama ihtiyaç olursa birazcık da tuz ekleyebilirsiniz sosuna. Şimdi makarnalarım haşlandı. Çok böyle iyice bulamaç haline gelmeden e, alıyorum ocaktan. Çok diri de kalmayacak. Süzdürüyorum. Birazcık soğuttuktan sonra sıcak sıcak direkt sosun üzerine eklemiyorum arkadaşlar. Birazcık sudan geçiriyorum. Biraz soğumasını sağladıktan sonra süzdürdüğüm makarnayı sosun içerisine bırakıyorum ve makarnanın her tarafı sosla kaplanacak şekilde iyice karıştırıyorum. Şimdi pişireceğimiz tavamızı alalım. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şöyle yirmi altı santimetre çapında bir tava kullanacağım. Tabanını gördüğünüz gibi tereyağı veya margarinle iyice yağlayabilirsiniz. Katı yağla yağladım. İnce bir tabaka olacak şekilde makarnanızı yarısını tavanın tabanına yaydırın arkadaşlar. Çok ince olmayacaktır. Şöyle iki sıra makarna olarak düşünün alt tabanını.
Bu kadar yeterli. Çok kalın olursa pişmeyebilir. Ara kısmına biraz beyaz peynir ve maydanoz karışımı ekliyorum. İsterseniz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Peynir çeşidi tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben hangisi evde varsa onu kullanıyorum genelde. Beyaz peynir kullandım. Böreklik beyaz peynir. Hepsini şöyle ara kısmına boş yer kalmayacak şekilde yerleştiriyorum ve kaşıkla makarnalar ve peynirler iyice yerleşsin, tavada pişirirken dağılmasın diye şöyle bir kevgirle presliyorum. İyice bastırdıktan sonra kalan makarnayı da üst katına yerleştiriyorum. Ee, ince makarna kullan, kullanın dememin sebebi de bu arkadaşlar. Biraz böyle e, çok e, dağılmasın, topak e, büyüklük kalmasın. Mesela delikli makarnalardan kullanmayın. E, tam yapışma sağlamayabilir, kalın olabilir. O yüzden bu yaprak şeklindeki makarnalar daha güzel olacaktır. Kalan sosu da üzerine gezdirdim. Yine şöyle bir yapışsınlar diye hafifçe bir bastırıyorum. Ve kısık ateşte, en büyük ocağın kısık ateşinde pişmeye bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde pişirin. Sürekli kontrol etmeyi unutmayın. Üzerine bir kapak kapatmayı unutmayın. Benim balık tavasının kapağı bu çevirme işlerinde çok işe yarıyor. O yüzden hep bu kapağı kullanıyorum. beş altı dakika veya dört dakika bilemiyorum. Herkesin süresi, tavasının kalınlığı, inceliği bu süreyi değiştirebilir. beş altı dakika sonra şöyle bir kontrol ettim. Altı güzel pişmiş ve kapağın üzerini yağlıyorum ki çevirdiğim zaman kapaktan kolayca dökülebilsin. Şimdi tavamın kulpu takmalı çıkarmalı olduğu için tam anlamıyla çevire, çeviremeyeceğimi hissettiğim için şöyle bezle çevirdim tencereyi. Bezle çevirince de tabii kaldırması çok zor oluyor. Şimdi bunu çok da sıcak kenarda hemen tavayı kaldırıyorum ve çevirdiğim makarnamı şöyle kenara alacağım. Tavanın tavayı tekrar ocağa alıyorum. Arkadaşlar siz siz olun, kulpsuz tavada yapmayın. Mutlaka kendinden e, saplı tavalardan kullanın. Hemen tavanın altını yağladım. Kapak yağladığım için bakın çok kolay bir şekilde tavaya döküldü. Şimdi bu yüzünü de kızarsın diye üç dört dakika tekrar pişireceğim. Yine aynı kısık ateşte pişiriyorum arkadaşlar. Üzerine kapak kapatmanıza gerek yok bu etapta ama daha hızlı pişsin derseniz kapatabilirsiniz. Böyle içi çeke çeke pişsin. Hani içerisinde sos çiğ kalmasın diye.
Birazcık lezzetlendirelim. Piştiği esnada şöyle birazcık tereyağı bırakıyorum ki böyle tam su böreğinin o bol yağlı havasını versin. Gerçekten çok güzel bir börek tarifi oluyor. Hani evinizde yufka yoktur, un yoktur, su böreği yapmak e, veya canınız börek istemiştir, kahvaltıya misafiriniz vardır. Hemen evde makarna varsa yapabileceğiniz çok kolay bir tarif aslında. Öğrenci evlerinde çok işe yarayan bir tarif. Ee, biz çok seviyoruz. Ben çok <laughs> seviyorum, çocuklarım da e, yiyorlar. Mutlaka bir deneyin. Bir şans verin mutlaka bu makarnaya. Evet, alt kısmı da çok güzel bir şekilde pişti. Hemen servis tabağıma sıcak bir şekilde alıyorum. Bakın parçalanma yok. Dediğim püf noktalarına dikkat ederseniz böreğiniz parçalanmaz. Makarna, uygun makarnayı kullanırsanız da parçalanmaz. Hemen birazcık soğusun. Bir iki dakika bekleteceğim. Bekledikten sonra dilimlemeye geçiyorum. Soğudukça biraz daha kendini toplayan bir börek aslında, hala çok sıcak olduğu için dikkatli bir şekilde dilimliyorum dağıtmadan. Bence makarnanın en güzel hali. Ben e, soslu bir tencere makarna mı bu mu deseniz kesinlikle bunu tavsiye ederim. Bakın, gerçek bir su böreği lezzetinde çok güzel bir makarna oluyor. Kesinlikle denemeniz gereken, bir yere kaydedeyim, elimin altında bulunsun diyebileceğiniz mükemmel bir tarif. Gerçekten mükemmel bir tarif. <laughs> Yani övmelere doyamadım gördüğünüz gibi. Ee, deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle birazcık çatalla da bölerek göstereceğim iyice. Tam net olsun. Aklınızda soru işareti kalmasın. Eğer soru işaretleri varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Hemen dönüş sağlıyorum. Ee, bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoma desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekliyorum arkadaşlar. Destek verenlere de gönülden çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeniden e, güzel tariflerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.